Önce Akbaba sözcüğündeki bütün harfleri sayalım Zeynep.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Peki bu altı harfin kaç tanesi sessiz? Sessiz yani sonsuza kadar gitmeyen.
Bu.
Tamam, üstlerini çizelim.
Öğretmenim K sesli mi?
Sence düşün bakalım, uzuyor mu sonsuza kadar?
Hayır.
O zaman sessiz. Say bakalım kaç tane sessiz var?
Bir, iki, üç.
Hadi yazalım. Aferin. Kelebek sözcüğündeki bütün harfleri say bana.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Peki bu yedi harfin kaç tanesi sessiz? Bulalım mı?
Evet.
Başla bakalım en baştan. Üstlerini çizebilirsin sessiz olanların.
Ses. Hmm. Bunlar sessiz.
Say bakalım kaç tane?
Bir, iki, üç, dört.
Hadi yazalım. Kaydıraktan kayıyorum.
Dört yazıyoruz. Düz koşuyor. Dört.
Güzel.
Büyük yapıyorsun.